Nallıhan futbol sahası 1990'lı yıllarda çim saha olarak hizmete başladı. Şu anda da Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından da burası sentetik futbol sahasına dönüştürülüyor değerli izleyenler.
Hoş geldiniz sahamıza.
Hoş bulduk efendim. Biz güzel bir saha gördük gerçekten. Gözlerimize inanamadık.
Evet, gerçekten Nallıhan'ımıza çok harika bir saha kavuşturuyoruz bakanlık olarak.
Evet.
İhalesi Sayın Bakanımızın talimatlarıyla Haziran 2022 yılında başladı ve Temmuz ayında yapımına, revize edilmesine başlandı.
Başladı. Evet. 12 milyon TL bütçeyle değerli izleyenler, müdürüm de dediği gibi 2022 Temmuz ayında buranın kurulumuna başlandı.
Evet, evet,
Sentetik futbol sahası, sentetik çim diyelim.
evet, evet,
Çim gibi gerçekten.
evet,
Tabii gençlerimiz ileride bu sahada futbol oynayacaklar, spor yapacaklar.
evet, evet,
Vatandaşlarımız yürüyüş parkurlarında spor yapacaklar.
evet.
Güzel bir tesis oluyor. Şimdi çalışmalar hakkında bize bilgi verir misiniz Sayın Müdürüm?
Şimdi efendim, burası bakanımızın talimatıyla 2022 yılında başlanmış olup eskiden ömrünü tamamlamış normal çim sahasıydı.
Evet. Evet.
Daha sonra sentetik sahaya dönüştürülmesi için daha kullanışlı FIFA standartlarında yapımına başlandı.
Evet. Şöyle dönelim isterseniz. Hı hı. Evet.
Yaklaşık 10.000 metrekare alan üzerinde çalışma yapıyoruz. 1000 kişilik tribünlerimiz, Çatısı falan
Evet, tribünler de yenileniyor. 1000 kişi. Şu an çatı tamamlanmış.
çatı tamamlandı efendim şu anda 1000 kişilik.
Evet, 1000 kişilik
Şimdi koltuk monteleri falan olacak en sonunda.
olacak. Evet, evet.
Daha sonra dışarıda biz yürüyüş parkurumuz vardı eskiden, hatırlarsınız.
Evet efendim.
O da ömrünü tamamlamıştı, kullanma ömrünü tamamlamıştı.
Evet.
Onu da 4 kulvarlı yürüyüş yolu yapıyoruz. Artı ilave olarak sağ içimizde yürüyüş yolu yoktu. Ama şu anda gördüğünüz gibi bir tane de 4 kulvarlı yürüyüş yolumuz sağ içine yapılıyor.
Evet. Evet değerli izleyenler, daha önce dışarıdaydı yürüyüş parkurları. Spor severler bilir, Nallıhan halkı bilir. Şimdi de iç tarafa da bir spor parkuru oluşturuldu.
Evet, artı olarak.
Daha rahat spor yapabilecek Nallıhan halkı diyelim. Efendim başka karşıda görüyorum.
Aynı zamanda <clears throat> karşıda görmüş olduğunuz yapımı devam etmekte olan soyunma odaları.
Evet.
Eskiden müsabakalarda futbolcularımız kapalı spor salonumuzda gösterilen alanlarda çok kötü şartlarda giyinip şeylerdi, hatırlıyorsunuzdur.
Evet. Evet. Biliyoruz efendim, hatırlıyoruz. Evet.
Ama şu anda aynı zamanda 4 tane takımın, 4 takımın aynı anda giyinip soyunup giyinebileceği alanlar ve yeni güzel bir idari bina kavuşuyor Nallıhan'ımız yani.
Evet, dört takımı. Evet. Haline geldi. Evet, ne güzel, ne güzel.
Evet, evet.
Gerçekten seyrine doyum olmuyor. Ben dün drone görüntülerine çektik havadan değerli izleyenler. Muhteşem bir görüntü, muhteşem bir saha. Burası aynı zamanda FIFA ölçülerinde, standartlarında bir futbol sahası değerli izleyenler.
Evet, standartlar, evet.
Bu da dikkat edilmiş. Çok güzel olacak çalışmalar tamamlandıktan sonra burası Nallıhan halkına uzun yıllar hizmet verecek.
İnşallah. Gece akşamları maç yapılmazdı. Şu anda gördüğünüz gibi 4 tane ışıklandırması da yapıldı.
Evet, ışıklandırmalar da önemli burada.
Tabii tabii.
Görüyorsunuz.
Bundan sonra gece akşam geç saatlerde bile de burada müsabaka yapılacak, antrenman yapılabilecek, spor yapılabilecek.
Futbol maçı oynanabilecek. Spor yapılabilecek. Eskiden, özür dilerim müdürüm, eskiden spor sever, yürüyüş yapmak isteyen vatandaşlar sahanın etrafında yürüyorlardı ve karanlık olduğundan şikayet ediyorlardı.
Artı onu da ilave edeyim. Evet.
Şimdi bu da giderildi. Gördüğünüz gibi ışıklandırması da dört köşede ışıklandırma var. Gerçekten muhteşem bir saha oluyor. Şu anda inşaat çalışmaları, daha kurulum çalışmaları devam ediyor. İleride tamamlandıktan sonra değerli izleyenler çok güzel bir tesis Nallıhan'ın hizmetine girecek. Ramazan Tandoğan müdürüme de teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.
İnşallah şunu da ilave etmek istiyorum. Bunun iş teslim şeyi Mayıs 2023, Mayıs'ın sonu.
3'te, evet, evet.
Fakat inşallah 19 Mayıs 2023'te Buranın açılışını hep Halkımızla yapmayı bekliyoruz inşallah.
Hep birlikte yapacağız efendim. Evet. Evet. Biz de Nallıhan Has Haber olarak değerli izleyenler bu tür faaliyetleri, bu tür hizmetleri seve seve yayınlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de Sayın Bakanımıza buradan Sayın İl Müdürümüze ve Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olun.
Bütün emeği geçenlere teşekkür ediyoruz efendim. Şöyle bir gezelim istersen Sayın Müdürüm. Gerçekten FIFA ölçülerinde demiştik.
Evet, evet.
Bunun kontrolü yapılıyor mu Sayın Müdürüm?
Kontrol tabii her 15 günde bir inşaat mühendisimiz Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz tarafından her hafta gelip kontrolleri yapılıyor yani.
Şöyle evet. Evet. Evet, evet.
İnşallah bir de şunu ilave etmek istiyorum hocam size. Şu tribünler etrafını da kapatmak yani istiyoruz yani daha korunaklı olsun falan diye güvenlik açısından hem müsabakalar esnasında hem geç saatlerde falan çekmek için onun da çalışmalarını başlattık inşallah.
Evet. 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 Tabii, tabii, tabii. Evet. Evet. Evet, biz de Mayıs ayında tamamlanacak olan bu futbol sahasında bütün gençlerimizi, bütün Nallıhanlı spor severleri görmek istiyoruz burada efendim. Burada top koşturmalarını, goller atmalarını böyle.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah.
İnşallah ileride takımlarımız olur diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Mahalli takımlarımız olur.
Evet, evet.
Bütün spor severlere buradan hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Herkese de teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür.
Sayın Müdürüm, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Bu modernize çalışmaların talimatını veren Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Çelik olmak üzere emeğe geçen herkese teşekkürlerimi sunarım.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz efendim.
Ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan dolayı. Çok teşekkür Siz de sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Nallıhan'ın haber kaynağı. Nallıhan Has Haber.